Tekno Caddem'den hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle arkadaşlar çok baba bir cihazın kutu açılışını yapacağız arkadaşlar. Bugünkü kutu açılış konuğumuz Huawei P kırk Pro. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim, bu cihazı bulmamız güç oldu, zor oldu yani anladığınız gibi. Bu sıfır bir cihaz değil, kutu açılışını yapacağımız için normalde sıfır olması gerekiyor, ben de biliyorum ama arkadaşlar biz sıfır sponsorla bu işi yaptığımız için, daha doğrusu yaptığım için tek başıma e, maalesef bu cihaz ikinci el ama ben bunu sıfır gibi paketlemeye çalıştım e, ve sizi kandırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz bunu sıfır diye düşünün. E, çünkü sıfır kutu içeriğiyle birebir aynı, sadece cihaz daha önceden açılmış. Peki bunu neden söylüyorum? Bunu söylemeden kutu açılışı yapabilirdim. Arkadaşlar bir çok belli olacak ikinci el olduğu yorumlarda yazılacak. Ve arkadaşlar bunu yapan teknoloji yayıncıları var. Çok büyük kanallar, kendisini de siz izliyorsunuz. Ama ben isim vermeyeceğim maalesef. Onlara benzememek için ben size bunu baştan söyleyeyim. Fakat cihaz sonuçta Huawei P kırk Pro, kutu içeriği P kırk Pro, her şey P kırk Pro'nun arkadaşlar. Yani bu video kutu açılışı sayılır. Kutudan, cihazı kutudan çıkarmadan önce arkadaşlar bir beğeninizi eksik etmezseniz çok sevinirim. Ee, ve videolarda görüyorum arkadaşlar istatistiklere bakınca abone olmayan kullanıcı sayısı çok fazla. Ee, eğer abone değilsen iki dakikada aşağıdan abone olursan çok mutlu olurum. Şimdi gelin şu cihazı bir açalım. Evet arkadaşlar, cihazın kutusu burada. Klasik Huawei kutusu. P, P on serisinden sonra P serisinin kutu tasarımı değişti. Mate serisinde kutu tasarımı böyle oldu. Fakat Mate serisi siyah. Bu ise beyaz. Üstündeki yazılar altın renkte arkadaşlar. Fakat önceki kutulara yani P otuz, P yirmi Pro'nun kutularından farklı olarak burada Leica'nın yazısı. Burada yazın P kırk Pro yazısının altında ve burada Explore It on App Gallery, yani bu telefonun Android Market yani Play Store'un olmadığını, Huawei'nin kendi geliştirdiği App Gallery uygulamasının olduğunu söylüyor. Yandan baktığımız zaman P kırk Pro yazıyor. Ee, önde bu şekilde, yanlar yine bu şekilde. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Ama altını <laughs> göstermiyorum çünkü I M E I no'su var ya da kapatabilirsem şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar P kırk Pro sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt hafıza ve bu cihaz beş G arkadaşlar. Kirin dokuz yüz doksan işlemcisi bulunduruyor içinde. <laughs> Neyse, lafı daha fazla uzatmadan cihazı açayım ben arkadaşlar. Şöyle ters çevireyim de I M E I gözükmesin. Hatta yan açalım. Evet. İçinde şöyle Huawei yazıyor. Çok güzel bir detay. Mobil fotoğrafçılığın kralı. T- akıllı telefon kameralarının en iyisi elimde arkadaşlar. Ve bu cihaz tam on iki bin T L değerinde Huawei P kırk Pro. Şu jelatin sesini size dinleteceğim. Mikrofona yakınlaşıyorum o yüzden.
Evet. Müthiş bir ses ya. Cihazımız şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi. Bir cihazımızı açalım. Evet, o açılırken tabii heyecanlanmıyoruz hemen. İncelemeye dönmesin videomuz. yirmi dakikalık kutu açılışı da çekmiyorum maalesef inceleme gibi. Cihazın kutusundan devam edelim. Şöyle bir yine klasik her cihazın. Evet, o klasik sesimiz de geldi. Kullanma kılavuzunun olduğu kitapçık bölümü bir adet güzel bir iğne arkadaşlar. Fakat bu sadece kullanma kılavuzu değil. Huawei'nin klasik bir alışkanlığı. Ee, şeffaf plastik silikon kılıf. Ee, ince bir kılıf, kalın bir kılıf değil. Köşelerinde herhangi bir koruma yok arkadaşlar. Yani bu sadece cihazın e, çizilmelerine karşı korur. Yani pahalı bir cihaz olduğu için de yani herhangi bir ekstra kılıf alana kadar korusun diye takabilirsiniz. Cihazı bozmuyor. Gerçekten güzel gözüküyor. Ama benim tavsiyem size bu kılıfla kullanmayın. Ya kalın bir kaplama yaptırın arkadaşlar ya da güzel bir spigen kılıf alın. E, bu kadar pahalı bir cihaz aldıysanız arkadaşlar paraya kırıp kıyıp güzel bir kılıf almanızı öneriyorum. Şimdi kutunun içinden devam edelim. Şöyle bir başlığımız, adaptörümüz var arkadaşlar. Huawei Supercharge kırk wattlık arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi maksimum kırk watt yazıyor. Ee, arkadaşlar bu cihazın şarj testini de yapacağım. Mate yirmi Pro'da olduğu gibi inanılmaz hızlı bir e, adaptör ve cihaz da çok hızlı şarj oluyor. E, içindeki pile rağmen. Başlığı buraya koydum. Kulaklığımız. Evet, bunu çıkarmayacağım tabii öbür sahibi için. Kulaklık gördüğünüz gibi Apple'ın kulaklığına benziyor. Zaten klasik bir kulaklık tasarımı. E, ucu U S B Type-C. Şimdi arkadaşlar bu kulaklık, ben tabii hiç sesini test etmedim ama e, az çok bildiğim bir kulaklık. Her sene Huawei bunu, yani kişiler sanıyor ki e, bazı kişiler e, aynı kulaklığı veriyorlar. Arkadaşlar bu kulaklığın tasarımı aynı her sene e, amiral gemilerinde. Fakat e, ses farkı var. E, P kırk Pro'daki kulaklık duyduğuma göre P otuz Pro'dan daha iyi. Zaten P yirmi Pro'daki kulaklıkta da bunun tipi aynıydı ve P otuz Pro'daki kulaklık P yirmi Pro'dan daha iyiydi. E, aynı şeyi Mate serisi için de söylüyorum. Yani kalitesiz bir kulaklık değil arkadaşlar. Bir P modellerindeki aynı kulaklık değil. Sadece tasarım aynı. E, kulaklığın ses kalitesi farklı. Şöyle bir de U S B kablomuz var. Onun dışında içi boş. Herhangi bir çevirici falan filan yok. Kablomuz gerçekten çok kalın. bir metre uzunluğunda arkadaşlar. Ee, içi kapalı, mor diyeyim, aynen mor renkte içi şöyle netledi. Gayet kalın bir kablo. Zaten hızlı şarjı desteklediği çok belli buradan. Kutu içeriğimiz bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi klasik basit bir <laughs> akıllı telefon kutusuydu. Yani herhangi bir şaşırtan bir şey olmadı. Şimdi gelin arkadaşlar böyle cihaza ufak ufak bir bakalım. Ben size çok küçük böyle ana detaylardan bahsedeyim, teknik özelliklerden. Bir de cihazın tasarımını göstereyim. Sonra e, kutu açılışımızı bitirelim. Arkadaşlar bundan bir, bir buçuk sene önce Huawei'nin başına gelenleri E, takip edenler biliyordur. Takip etmeyenler için şöyle söyleyeyim. Amerika Google'a emir verdi ve Google Android tarafından banlandı. Neden banlandı? Yani Android tarafından değil aslında Google servislerinden banlandı. Bu cihaz yine Android kullanıyor ama Google Play, Google Play servisleri, Google Play oyunlar, işte Play Music gibi uygulamaların hiçbiri yok. Google haritalar da yok arkadaşlar. Ama her şey Google değil tabii ki de. Ee, onun alternatifleri var bu cihazda ve bu sayede de alternatiflerin ne kadar iyi olduğunu da görebiliyoruz. Fakat arkadaşlar bu markette tabii ki de istisnalar var. Google Play veya App Store kadar çeşitli bir market değil. Mesela e, neredeyse bütün uygulamalar var ama WhatsApp, Instagram e, gibi uygulamalar yok maalesef arkadaşlar. Neden derseniz mesela e, aynı zamanda arkadaşlar e, markette Facebook da yok arkadaşlar. Fakat yine Facebook gözüküyor. E, diyor ki burada bastığınız zaman tarayıcı açıyor ve Facebook'un sayfasına atıyor. Facebook'un sitesine A P K indiriyorsunuz. Huawei her uygulamayı mağazaya getiremeyince şöyle bir şey yaptı markalar. WhatsApp da böyle yaptı arkadaşlar. WhatsApp'ın internet üzerinden sitesine giriyorsunuz. Oradan A P K olarak indiriyorsunuz ve o şekilde uygulamayı sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Fakat Google Drive olmadığı için hiçbir şekilde mesaj yedekleriniz falan filan geçmiyor. sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt hafıza ile geliyor. dört bin iki yüz miliamperlik bir büyük bir bataryası var arkadaşlar. Zaten Google servisleri olmadığı için pil o kadar uzun gidiyor ki arkadaşlar. Anlayacaksınız yani bir süre sonra benim tahminimce Google servislerinin olmaması cihazların pilli bakımından e, çok büyük bir artı olacağını düşünüyorum. altı nokta elli sekiz inçlik bir ekran boyutumuz var. doksan hertz ekranımız var. E, önde çift kameramız var. E, gördüğünüz gibi çerçevesiz ve delikli bir ekran tasarımı ile geliyor. Arkasında da şöyle çok yakışıklı bir şekli var. Ben önünü pek beğenmedim ama arkası çok yakışıklı geldi bana. İlk başta baktığımda diyordum işte ulan bu kameralar ne, işte arkası komple kamera oldu falan. Öyle resimde görünen kadar kötü durmuyor. Bence çok yakışıklı durduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Kirin dokuz yüz doksan işlemcisi var. Bu işlemci beş G destekliyor ve gerçekten güzel bir işlemci. Huawei'nin düşük performans ve ısınma sorunlarının çözüldüğü işlemcilerin başında geliyor. Ve ilgimi çeken bir şey, cihazda kızılötesi var. Yani uzaktan kumanda özelliklerini kullanabiliyorsunuz kızılötesi sayesinde. Yeni cihazların hiçbirinde bu yok artık arkadaşlar. iki sene öncesine kadar ki cihazların hepsinde vardı oysa ki artık neden bırakıldı bilmiyorum. Çünkü kızılötesi çok güzel bir detay. Klimanızı, ses sisteminizi, vantilatörünüzü, televizyonunuzu, her şeyinizi bununla ayar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kutu açılışımız ve e, ufak teknik özellikleri de söyledim. Kendi yorumlarımı da söyledim. Cihaz gerçekten çok güzel. Kutu içeriği normal. Beklediğim kutu içeriği. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Huawei P kırk Pro ile daha fazla video çek gelecek arkadaşlar kanalımıza. Onları da izlemek istiyorsanız takipte kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.